Oyun burada başladı, burada bitti. İnanılmaz zevkli bir oyundu benim için. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. İyi seyirler diliyorum. Beğeni atmayı unutmayın. Silah yok mu oğlum burada? Oo, iç içeymiş hepsi maşallah. Oğlum bunlar ne ara indiler de silah buldular. Ben daha yeni geldim. Adam geldi. Bir dakika bir dakika. Nasıl? Okey, bu gitti. Bir dakika abi, şurada kas gerek, kas gerek. Ver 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 ver. Ah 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 ah! Adama koşuyor. Çık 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 çık. Hop. Lan hangisine bakacağım? Sağa mı bakacağım, sola mı bakacağım, şaşırdım. Okey, evde de adam var. Araba geliyor arka. Hadi be! Son anda var ya. Allah! Dur lan, ben de geldim, dur. Dur ben de geldim. Lan! <laughs> Film mi çaldı? İntikam. Hemen yenilen bir yemektir. Ben de hemen yedim. Ver bakayım şunları. Adam geldi. Lan. Sana adam dediğim saniyeye, dakikaya. Ver bakayım şunu.
I got supplies.
Şunu da alacağım. M G'yi de alacağım. Aa, adamı gördüm çatıda karşıda. Ama şu an. Aha. E onu ben nasıl vurabilirim ki? Vuramam. Aynı adam var. Aa, o da gitti. Lan iğnenin deliğinden.
Ölebilirim ha bu arada. Hala orayı mı bombalıyorlar ya? Bak çatıya falan çıkıyor. İki tane yedi, gördünüz mü? Oğlum nasıl bir silah bu A M R ya? Aha! Aha! Bir kişi daha vardı. Yemin edebilirim bir kişi daha vardı. Bu ne lan? Nereye gitti lan eleman? Oğlum. Ne yaşıyoruz lan biz burada? Bak. Önümde mevzular dönüyor. Neredeydi o adamlar? O fight diyenler. Hocam ben herkese böyle pushlayacak mıyım ya ömür boyunca? Hep böyle pushlayacak mıyım abi ben? Anlayamadım. Çözemedim yani olayı. Ah A V M. Önümde. Geliyorlar. Allah! Biri var bir yerde koşuyor. Çatıda adam var. Burada da beş kişi var. Ben ne yapacağım? Hadi bakalım. Adam geliyor. Ya oğlum benim uzamam gerekiyor buradan ya. Benim harbi uzamam gerekiyor ama buradan artık. Burası miadını doldurdu dostlar. Bomba. Sen nereden biliyorsun ya benim burada olduğumu? Çıkmadım. Bas şunu bas.
Nereden? Okey. Tamam. Seni de gördüm, bekle. Gel. Ya. Bir dakika, arkaya gideyim. Bombalanabilirim buradan. Ya. Böyle çatılara pusmak da olmuyor yeğenim. Aa, geri gitmiş oraya. Ne olan? Top atıyor. Adam şurada. Ah, adam geldi. Şurada adam geldi. Ya ben burada bunlarla oynayacak mıyım abi oyun sonuna kadar? Ben şu an bunlarla oynamak istemiyorum ya. He. Okey. Çok güzel oldu lan bu. Güzel bile az kalır yani bunun yanında. Adamlar da hiç boş adamlar değiller. Oğlum efsane oyun oldu var ya. Hadi bakalım. Nasıl lan? Tepede de bir tane var. Ya oğlum bunlar kaç kişi? Abi. Ben şuradan çıkıyorum. Çünkü burada işler çok artık harbiden yani enteresan bir hale geldi. Yani her yerden adam çıkıyor abi. Vuruyorum vuruyorum ve temizleyemiyorum ve dokuz kişi var abi. Şu an bütün oyun burada. Ya nasıl yapsam bilmiyorum ki abi. Çıkmak da istemiyorum bir taraftan. Bir taraftan çıkmak istiyorum. Çatıda.
Yapma ya. Evet. Oyunda şu an bir kişi haricinde herkes burada. Abi gene buraya verdi alanı. Buraya kapatacak alanı, iyi mi? Ne oluyor lan orada? Lan! Ah! Bir görebilir miyim orayı? Ay! Ulan ne çektiniz lan benden? Ne çektiniz lan siz benden? Ne çektiniz oğlum siz benden? Aha! Oğlum adamları evire çevire bütün oyun boyunca öldürdüm. Aa, karşımdaki yine öldürdü. Aha! Lan bu çok iyi oldu be. Var ya, onu bir geçirseydim var ya. Onu bir geçirseydim var ya. O da bana geçirirdi. <laughs> O da bana geçirirdi. Çok açık ve net. Bak araba gelmiş oraya. Ulan iyi görmemiş o herif beni. Oğlum ne oyun oldu be. Tryhard oyun oldu vallahi he. Vallahi tryhard oyun oldu ha. Oğlum nasıl oyun oldu ya böyle? Zorladı yani bildiğin. Yani tam aksiyon dolu oyun anasını satayım. Tam o aranan One Man Squad maçı vardır ya. Aranan One Man Squad maçı abi. Abi hediye gönderenler için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Bak dost adam şurada. Gitmiyor değil mi adama? Gitmiyor. Adam hala orada. Son anda. Adam alan dışı gelmek zorunda. Abi bence ne olursa olsun yani sonuç şu an kesinlikle beğeniyi ve e, takibi, aboneliği hak ettim diye düşünüyorum. Bak bak bak. Buradan birisini gördüm. Abi alanı da tam o adamın olduğu yere verdi, iyi mi? Bak adam şunun arkasında. Hiç göstermiyor. Bir gösterse onu bir vurabilsem direkt oraya gideceğim. Evet, hemen ne yapacağımızı kararlaştırmam gerekiyor. Şans dileyin bana. Öncelikle bu.
Evet, bu bir. bir v kaç kaldım ben? bir v üç mü kaldım? Ve adamlar nerede? Bir tanesini gördüm adamların. O da gitti. Hadi be. Şu adam benim son killim ha. Ölecek, on altı kille bitireceğim oyunu. Öldü. Benim killim o aslında. Arkadaşlar hala aramızda YouTube Dogi Dayı kanalına e, abone olmayanlar varsa rica ediyorum abone olmalarına YouTube Dogi Dayı kanalına. Lütfen. Bakın çok emek vermeye çalışıyorum. Çok gayret gösteriyorum burada. Oyun çıkartacağım, video çıkartacağım diye. Lütfen destek olun bana. Değerli dostlar, on beş kill, üç bin yüz sekiz hasarlı. Her şey win değil demek istediğim bir oyundu.